Alınacak öç yarına kalır. Ama kahpenin, alçağın, namussuzun yaptıkları yanına kalmaz. Hepinizi alınlarınızdan öpüyor ve kutluyorum. Zorlu görevlerinizin üstesinden başarıyla geleceğinize ve bayrağımızı daha da yükselteceğinize inancım tamdır.
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak. Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak. Vatanıma. Vatanıma. Milletime. Milletime. Bayrağıma. Bayrağıma. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağım. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağım. Üstün hizmet ve vazife duygusuyla. Üstün hizmet ve vazife duygusuyla. Silahıma ve görev arkadaşlarıma. Silahıma ve görev arkadaşlarıma. Her zaman ve her şartta güveneceğime. Her zaman ve her şartta güveneceğime. Özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde. Özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde. Kanımın son damlasına kadar mücadele ederek. Kanımın son damlasına kadar mücadele ederek. Gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğim. Gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime. Yaptıklarımla. Yaptıklarımla. Milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Onur ve şerefini daima koruyacağım. Onur ve şerefini daima koruyacağım. Şehitlerimizin ve gazilerimizin. Şehitlerimizin ve gazilerimizin. Kanına ve şanına yaraşır görev anlayışıyla. Kanına ve şanına yaraşır görev anlayışıyla. Her türlü vatan hizmetine hazır olacağım. Her türlü vatan hizmetine hazır olacağım. Öğrendiklerimi. Öğrendiklerimi. Hayatımın sonuna kadar. Hayatımın sonuna kadar. Ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma. Ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma. Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Sas duruş.